Sıradaki, hadi bakayım kıpırdayın biraz.
Yapamam, yararı yok, yapamam işte, yapamam, yapamam, yapamam.
Sıradaki, tamam tamam Şirinler, böyle devam edin sıradaki. Evet güzel.
Onları taşıyamam güçlü Şirin, yeterince güçlü değilim.
Aa, taşıyabilirsin güçsüz Şirin. Bir dene bakayım. Al bakayım şunu. Hah, aferin sana.
Ah.
La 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 la. La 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 la. Evet, sağ ol.
Bunu başaramam, hiç yolu yok. Yapamam, yapamam, yapamam. Oh. Aa! İmdat! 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 Yüzme bilmiyorum. Yüzemem! Yüzemem! İmdat! İmdat!
Şunu tut güçsüz Şirin.
Tutunamıyorum usta Şirin. Yapamıyorum, yapamıyorum, yapamıyorum.
Geliyorum güçsüz Şirin. Hoba.
İmdat! Güçlü Şirin imdat! Tutunamıyorum ben. Aa! Tutunamıyorum. Aa!
Tuttum.
Hey! Zavallı. İşte ben buyum, bir zavallı. Zayıf, güçsüz, değersiz.
Biraz çay ister misin güçsüz Şirin?
Teşekkür ederim Şirin'e. Beceriksiz, önemsiz, hiç kimsenin işine yaramayan. <laughs>
Aa, güçsüz Şirin, kendine haksızlık ediyorsun.
Güçlü Şirin o kadar güçlü ki her şeyi yapabiliyor. Ama ben, ben o kadar güçsüzüm ki hiçbir şeyi yapamam.
Aa, kıyamam sana. Onun için bir şeyler yapmalı Şirin baba. Hiçbir şeyin onun kadar mutsuz olmamalı.
Güçsüz Şirin'in sorunu kendine güvenememesi küçük Şirinlerim, güveni yok. Kendine inanmasını sağlamak için hepimiz bir şeyler düşünmeliyiz.
Kendine inanmak. Hmm. İşte oldu. Bir tüy kadar hafif. Bu kesinlikle...
İşe yarayacaktır. Aferin usta Şirin. Güçsüz Şirin, gel bakayım buraya bir. Gel.
Zavallı, beceriksiz. Neden bir şeyi de benden yardım istemeden yapmaya çalışmıyorlar sanki?
Bizim için bunu taşır mısın lütfen? Benim biraz belim ağrıyor da yani.
Aa, benim de ağrıyor.
Dalga geçiyor olmalısınız. Bunu nasıl taşıyacağım o kadar güçlü? Hey! Kaldırmayı başardım.
Teşekkürler güçsüz Şirin.
Teşekkürler. Bizim hayatımızı kurtardın.
Güçsüz Şirin, harika gidiyorsun. Sanırım artık kendine güvenini kazandın. Ne de olsa senin gibi kendisi için çok az şey yapan bir Şirin'in daha fazlasını yapması beklenemezdi. Öyle değil mi? Benim hiç böyle bir sorunum olmadı ve olmasını da istemem. Önemli olan... Ha, harika gidiyorsun. Al birkaç tane daha taşı. İster misin?
Hayır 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 gözlüklü Şirin, ne yapıyorsun?
Hayır gözlüklü Şirin, hayır.
E, ben, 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 ne, ne, şey, birkaç tane daha taşıyabilir diye düşünmüştüm.
Yapamam, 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 yapamam.
Böyle olacağını kim bilebilirdi?
Yapamam güçlü Şirin. Başka birini bul. Benden daha güçlü birini. Mesela bebek Şirin'i bul. O bile benden daha güçlü.
Yapabilirsin güçsüz Şirin, yapabilirsin. İşte oldu bile.
Hey! Taşıyabiliyorum.
He?
Aa! İmdat! İmdat! Ben uçamam! Uçamam!
Sıkı tutun güçsüz Şirin.
Seni indireceğiz.
İmdat! Yüzme bilmiyorum. Yüzemem, yüzemem, yüze... Aa.
Üzgünüm güçsüz Şirin, böyle olsun istemezdik. Şimdi kendine güveni daha da azaldı Şirin Baba.
Umutsuz Şirin Baba.
İnanılmaz yaratıcılık yeteneğime karşı benim bile fikirlerim tükendi.
Hiçbir şey umutsuz değildir küçük şirinlerim. Bir çözüm bulmuş olabilirim doğrusunu isterseniz.
Yapabilirsin kremimi. Peki bu ne işe yarıyor Şirin Baba?
İnanılmaz bir güç veriyor güçsüz Şirin. Burnuna birazcık sür ve istediğin her şeyi yap. Hadi bakalım bir dene.
Bunu hemen denemeliyim.
Gücünü her an hissedebilirsin. Güçlendiğini hissediyor musun?
Sanırım hissediyorum Şirin Baba. Evet, hissediyorum Şirin Baba. Hissediyorum, hissediyorum.
Bu bir uygulamalı fizik sorunu olayı çocuklar.
Uygulamalı fizikten nefret ediyorum. Ay, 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 ay.
Sizin açınız kaldırmakta olduğunuz şeyin açısına
Oh.
eşit olmalı.
Oh.
Aa.
İşe yarıyor, işe yarıyor. Kovanı doldurmak mı istiyorsun Şirin'e? Bana bırak, ben yaparım.
Hı?
Güçsüz Şirin.
Kovalardan nefret ediyorum.
Gerçekten işe yarıyor. Gerçekten işe yarıyor. Şirin Baba, Şirin Baba. İşe yarıyor Şirin Baba. Gerçekten işe yarıyor. İstediğim her şeyi yapabilirim. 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 Yapabilirim.
La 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 la.
Ustacım sağ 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 yap bakayım, sağ güzel. Tamam.
Pekala güçlü Şirin.
Aa, dikkat edin.
Kaçın Şirinler. Bütün Şirinler iyi mi?
İyiyiz usta Şirin.
Tanrı'ya şükür.
Peki ya vincin?
Hmm, tamir etmek bir günümü alır.
Bu bize zaman kaybettirir. Kendi başımıza da kaldıramayız tüh.
Yapabiliriz güçlü Şirin. Tabii yapabiliriz. Hadi Şirinler, bunu yapabiliriz. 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 Tamam Şirinler, hadi bir. Hadi bir. İki. Üç.
Ay.
Hey, yaşasın.
Başardık.
İyi iş güçsüz Şirin, iyi iş.
Na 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 na.
Ah Monşer güçsüz Şirin, sen mükemmel bir malzeme oldun, mükemmel.
Malzeme mi?
Poz versene güçsüz Şirin.
Bir dakika ressam Şirin. Tamam.
Hmm. Monşer güçsüz Şirin, senin kadar güçlü birini görmedim. Tablom harika olacak. Bir harika.
İşte buradayım. Şirinlerin içinde en güçlüsü. Ve hepsini sana borçluyum şey. Şirin Baba'ya da.
Uyanın küçük şirinlerim, uyanın!
Köyü kurtarmamız gerek, uyanın şirinler, uyanın!
Yardım etmeliyim. Yardım etmeliyim. Ah, bunu unutamam.
İtin şirinler, itin, itin, itin! Oy, oy!
Yardım etmeliyim. Yardım etmeliyim.
Daha güçlü, daha güçlü itin, daha güçlü!
Yapabiliriz şirinler.
Neydi o?
Köprü.
Köprü mü? Onu kurtarmalıyız.
Yatağı temizlemeliyiz yoksa köprüyü kaybederiz.
Oy, oy,
Aa, güçlü Şirin. Aa, beni bir şey yapsın.
Geliyorum güçlü Şirin. Seni tuttum güçlü Şirin, seni tuttum.
Onunla ilgilenin. Diğerlerine yardım edeceğim.
Aa, İmdat!
Ay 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 ay. Ay düşüyoruz. Ay ay. Aa! Aa!
Kıpırdamayın küçük şirinlerim, yoksa düşeriz.
Bizi kurtarmalıyım. Bizi kurtarmalıyım. Biraz daha krem süreyim. Yapabilirim. Yapabilirim. Kaç Şirin Baba! Kaçın Şirinler! Kaçın! Kaçın!
Çabuk olun küçük şirinlerim, çabuk olun.
Ya hadi gidelim buradan çabuk.
Acele et güçsüz şirin, kaç oradan. Gösterdiğin cesaret için bu madalyonu takmaktan gurur duyuyorum.
Hey, yaşasın!
Ama Şirin Baba ben bir şey yapmadım. Yapan sihirli yapabilirsin kremiydi bak. Aa, nerede?
İstersen tadına bak.
Ahududu reçeli mi?
Hepsi bu. Sihir yoktu ama kendine güvenin geri geldi işte.
O halde ben yaptım. Hepsini tek başıma yaptım. Aa, istediğim her şeyi yapabilirim. Bir daha asla yapamam demeyeceğim. Asla yapabilirim. Yapabilirim. Gerçekten yapabilirim. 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 Gerçekten yapabilirim. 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 Gerçekten yapabilirim. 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 Gerçekten yapabilirim.